Maximilian'ın da İncil'den okuduğu şu ayet gibi. Karanlıkta dile getirmekten çekindiğiniz hakikat, bir gün aydınlıkta işitilecek ve gizli mekanlarda öğrendiğiniz inancı bir gün çatılardan haykıracaksınız.
Tek Tanrı'ya inananlar gerçekten bir gün putperest kafirlere karşı üstün gelecek mi?
İyi ama nasıl? Nasıl Maximilian?
Bilmiyorum. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum kardeşlerim.
Hakikatin bir gün üstün geleceği muhakkak. Bizim zamanımızda mı olur bu, gelecek zamanda mı onu Allah bilir. Başka kimse bilemez bunu.
Bir ses duydunuz mu?
Yalnız olduğumuzu sanıyorum. Sanki biri bizi gözetliyor.
Aha, birden uyku bastı beni.
Aa, bana da uyku bastırdı.
Gözlerimi açamıyorum.
Oh, kendimi çok yorgun hissediyorum.
Gözlerimi zor açık tutuyorum. Çok kötüyüm.
Bu durumda birinin uyanık kalması gerekiyor.
Oh, çok yoruldum, çok. Ne oldu birden böyle bir ağırlık çöktü üstüme.
Sizler istirahat edin. Dün geceki uykusuzluk ve bunca yol yürümemiz hepimizi bitap kıldı. Siz biraz dinlenin. Rahat etmeye çalışın.
Efendim, ben dün gece çok iyi uyudum. Sizin kadar da yorgun değilim. Siz dinlenin, ben uyanık kalabilirim. Merak etmeyin. Ben beklerim burayı.
Pekala Antonius, pekala. Pekala.
Hı hı.
Ne kadar çok uykum varmış.
Uyuyun. Ah, neden bu kadar yorgunum bilmiyorum.
Hiç bu kadar uykuyu aradığım olmamıştı. Elimde değil sanki.
İlahi hak batıla nasıl üstün gelecek? Nasıl? Nasıl?
Peki benim neden uykum geliyor? Gözlerimi açık tutamıyorum. Sen uyumak istemiyorsun Katmir. Hepsi uyumuş. Aa, bu çok tuhaf. Sen gözlerin açık uyumuşsun Katmir. Şimdiye kadar seni hiç böyle görmemiştim. Uyumayacağıma dair söz vermiştim ancak ayakta duracak halim kalmadı. Umarım bir şey olmaz. Umarım. Biraz uyur, sonra yeniden kalkarım. Hem biraz uyursam uyandığımda görevimi daha iyi yaparım. Umarım sevgili Maximilian beni bağışlar. Adeta gözlerimden uyku akıyor.